Wilson hastalığı nedir ve belirtileri nelerdir? Wilson hastalığı karaciğer ve beyinde yüksek miktarda bakır birikmesine neden olan ve nadir görülen bir genetik hastalıktır. Bakır metabolizmasının bozulması sonucu oluşan genetik bir hastalıktır. Karaciğer ve beyin başta olmak üzere daha pek çok organda biriken bakırın yol açtığı organ hasarları çeşitli yakınma ve bulgulara yol açar. Tedavi edilmediği takdirde ölümcül olabilir. Wilson hastalığının belirtileri nelerdir? Bu hastalığının pek çok farklı belirtisi bulunur. Genellikle doğuştan gelen bir hastalıktır. Ancak bakır, karaciğer, beyin ya da diğer organlarda birikene kadar hiçbir belirti görülmez. Karaciğerle ilgili belirtiler nelerdir? Karaciğerde ağrı, dışkı renginin açılması, iştahsızlık, yorgunluk hissi, mide bulantısı ve kusma, idrar renginin koyulaşması, sarılık, nöroloji ve ruh sağlığı ile ilgili belirtiler. Nörolojik belirtiler nelerdir? Titreme ya da kontrolsüz hareketler, kaslarda